Ayrı bir kökten gelen bir kelime. Emn, güven manasına gelir. Kökü güvendir. Güvenmekle alakalıdır. Ve bu manada Allah ile kul buluşuyor. El-mu'min Allah, mümin kul. Allah'ın esmasından biri de el-mümindir. El-mu'minul muheyminul azizul cebbarul mütekebbir. Haşr suresinin son ayetlerinde buyurulduğu gibi Allah el-mümindir. Güvenir, güveni verir, güven verir. Tüm güvenin yaratıcısıdır aynı zamanda. Ne kadar güveneceğimiz şey varsa onlara güvenme yeteneğini veren de Allah'tır. Mümin de mümindir, Allah da mümindir. Ama Allah'ın mümini Allah kadardır. Müminliği, kulun müminliği de kul kadardır. Yine İslam teslimiyet, silm ve selamet köküne, mastarlarına nispet edilir. Üç mastar. Teslimiyet adı üstünde bir şeye kayıtsız şartsız kendinizi vermeniz. Selamet, kurtuluş. Silm, barış. Üç köke birden nispet edilir İslam ki üçü de birbirinden güzel kökler bunlar. Yani insan eğer ebedi kurtuluşa ermek istiyor ise iç barışa ulaşsın. İç barışa ulaşıp ebedi kurtuluşa ermek için de Allah'a teslim olsun. Yani iç barışa erip ebedi kurtuluşa nail olmak için Allah'a kayıtsız şartsız teslim olmaktır İslam. İmanla İslam arasındaki farkı Kur'an'da da biz görüyoruz. Hucurat Suresinin 14. ayetinde aslında çok bariz bir biçimde bu fark zikrediliyor. قَالَتِ الْاَعْرَابُ آمَنَّا, Bedeviler iman ettik dediler. قُلْ لَمْ تُؤْمِنُوا, de ki onlara iman etmediniz. وَلَكِنْ قُولُوا أَسْلَمْنَا, fakat deyiniz ki teslim olduk, İslam olduk. Demek ki iman etmekle ve arkasında devamında iman henüz boğazlarınızdan aşağı geçmedi. Demek ki imanla İslam arasındaki farkı Kur'an bize böyle veriyor. Burada bedeviler var. Bedeviler iman ettik iddiasındalar. Fakat Rabbimiz onlara vahiy ile henüz iman etmediniz, İman henüz kalbinize girmedi. Buradan bir şeyi daha çıkarıyoruz. İman içeride olan bir şey.
İslamsa dışarıda olan bir şey.
Görünen, görünmeyen.
Eyvallah. İmanın görünenine biz İslam diyoruz, İslam'ın içeride olanına iman diyoruz. Onun için yani şöyle de bir benzetme yapabiliriz. İslam imanın cesedi, iman İslam'ın ruhudur. Böyle de bir benzetme yapabiliriz. Eğer iman yoksa dışarıdan Müslüman olarak görünmesi bir cesettir. Yani imansız bir İslam cesettir. İslamsız bir iman da cesetsiz bir ruhtur. Onu kale alamazsınız. Onun üzerinde hukuk uygulayamazsınız. Ona herhangi bir şey biçemezsiniz der. Dolayısıyla imanla İslam böylesine, ruhla ceset gibi. İkisi bir araya gelince insan oluyor. Nasıl ki? Mükellef oluyor. Teklife muhatap oluyor. Allah'a muhatap oluyor. Cesetle ruh bir araya gelince işte imanla İslam'la böyle. Yine farklıdır dedik ama birbirinden bağımsız ve kopuk da değildir. Bunu da Zariyat suresinde görüyoruz. Zariyat suresinde müminin ile müslimin aynen yan yana iki ayette geçiyor. Ve birbirinin devamı olan tek cümle bunlar, bu iki ayet. Ha, anlıyoruz ki aslında imanla İslam birbirinden koparılmayacak kadar birbiriyle irtibatlı, birbiriyle yakın, birbiriyle ilişkili iki temel kavram.